A, B, C ve D şehirlerine yolcu taşıyan otobüse durduğu her şehirde inen yolcu sayısının üçte biri kadar yolcu binmektedir. Bu otobüsün A, B, C ve D şehirlerine vardığı an otobüste bulunan toplam yolcu sayıları aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre D şehrine ulaşan otobüse A şehrinden itibaren binen yolcu sayısı kaçtır? Şimdi neye dikkat edeceğiz? Bir kere doksan altıdan yetmiş altıya düşmüş ve soru bize ne diyor? İnen yolcu sayısının üçte biri kadar yolcu biniyor. O zaman buraya x binip e, üç x indiği için iki x'lik bir azalış var. iki x'lik azalış burada kaça karşılık geliyor? yirmiye. Demek ki o zaman on kişi binmiş. Binenlerle ilgili sorduğu için şöyle buraya on diyelim. Sonrasında gelelim ikinciye. İkincide yetmiş altıdan altmışa on altı düşüşlük var. on altı düşüş ne olacak? Y yine yazayım bak. Y bindi. üç Y indi. Haliyle tabii ki iki y'lik bir fark oluştu. Y buradan sekiz. Artık binen yine kutu için alalım. Binen burada sekiz kişi. Sonra buradan da altmıştan kırk ikiye ne kadar bir düşüş var? on sekiz. Aynı şekilde ne oldu? Z kadar bindi. üç Z kadar indi. Aradaki fark iki Z. Haliyle buradan iki Z eşittir on sekizden Z dokuz. O zaman binme kaç oldu? on, sekiz ve dokuz. Totalde on dokuz, sekiz daha yirmi yedi D şıkkı. Şimdi on bir otuz sekizden on iki sıfır altıya ilerlediğinde yirmi sekiz dakika. yirmi sekiz dakikada bir bölü üçünü alıyorsa tamamını ne olur? Yolun bir bölü üçünü yirmi sekiz dakika ise şey diyelim, yolun tamamının aldığı süreye t diyelim. T'nin bir bölü üçü yirmi sekiz dakika ise o zaman tamamını seksen dört dakikada alır. Haliyle yazıyorum bak. V bir çarpı seksen dört eşittir x. Hatırlıyor musun ilkokuldan ortaokuldan formülü? Sabit bir hızla ilerliyorsak yol eşittir hız çarpı zamandır. Hakikaten doğru orantı zaten. Hız arttıkça süre azalır. Ona da lütfen dikkat. Sonrasında neye dikkat edeceğim? Kalan yol bir bölü üçüne gitti. Ee, kalan yol ne kadar olur o zaman? iki bölü üç. iki bölü üçün iki bölü beşi yani dört bölü on beş. Kalan yolun artık o zaman ne kadarı? Ee, iki, kalan yolun iki bölü beşine gidince yolun dört bölü on beşine gidecek. Tüm yolun. O zaman yine söyleyelim bak şimdi. Ee, tüm yolun zamanına burada z diyelim, tamam mı? Çünkü hız değişti ya. Z sürenin dört bölü on beşinde yol ne kadarlık bir zaman harcıyor? yirmi sekiz dakika. Gördüğün gibi o zaman yolun tamamı ne kadar da biter? Sadeleştir. yüz beş dakika. Demek ki sen hızını değiştirdiğin zaman toplam gitmen gereken süre Z'ydi. E, tabii ki Zamanla yol doğru orantılıdır. O yüzden dört bölü on beşini gittiğinde yirmi sekiz dakika geçiyorsa tamamını da bu şekilde düzeltip yüz beş dakika dersin. Hemen buraya da not et. V iki çarpı yüz beş neye eşit? Yine yolun tamamına eşit. O zaman taraf tarafa oranladığımız zaman V bir bölü V bir çarpı seksen dört V iki çarpı yüz beş neye eşit? bire. O zaman her iki tarafı yüz beş bölü seksen dört ile çarparsan ne olur? Bunlar gider. Burası da yüz beş bölü seksen dört olur. V birin V iki oranı yüz beş bölü seksen dörtten böldük yirmi bire beş, böldük yirmi bire dört oldu. C şıkkı geldi. Uzunluğunun üçte ikisi duvarın arkasında kalan minibüs ile bir otomobil şekildeki biçimde park edildiğinde elde edilen uzunluk değerleri aşağıda verilmiştir. Otomobil ve minibüsün boyları oranı beş bölü altı olduğuna göre minibüsün arka kısmı ile duvarın sol tarafında kalan boşluğun boyu kaç metredir? Şurada bak o önemli bir bilgi vardı, dikkat et. Uzunluğunun, soruların hep giriş kısımları bazen atlanıyor. O yüzden giriş kısımlar çok kıymetli. üçte ikisi duvarın arkasında kalıyor. O zaman ben burada boyları oranı beş bölü altı olduğu için kesirlerle uğraşmamak adına hemen bunun boyunu altı A diyorum. altı A'nın tabii ki ne olacak? üçte ikisi yani iki bölü üçü ne yapar? dört A. Demek ki dört A'lık kısım işte burası. Arkada kalan kısım. O zaman totalde boyu altı A dediğim için iki A kaldı. iki A olduğu için şuradaki hizamızın da boyu iki A oldu. Otomobil o zaman otobüs, minibüs altı A ise otomobil bunun beş bölü altısı ise beş A uzunluğunda, geriye ne kaldı? üç A kaldı. Ve bu sayede üç A da neye eşit oldu? üçe eşit oldu. Şöyle düzelteyim mi? Hizasını görelim. Haliyle üç A üç olunca A bir oldu. Artık hesaplayabiliriz. dört, iki daha, burada altı, üç daha dokuz. O zaman toplam uzunluk on birim verilmiş soruda. Buraya da bir kaldı. C şıkkı oldu. Her bir erkeğin aynı yaşta ve her bir kadının aynı yaşta olduğu dört kadın ve sekiz erkekten oluşan bir grup belirli sayıda kişinin bulunduğu bir binaya giriş yapmak için kapı önünde beklemektedir. Yukarıdaki durumdan bir süre sonra iki erkek ve bir kadın binaya giriş yaparsa bina içindeki kişilerin yaşları toplamı dörtte bir oranında artar. Eğer üç kadın binaya giriş yaparsa bina içindeki kişilerin yaşları toplamı beşte bir oranında artmış olur. Bir kadının yaşı ile bir erkeğin yaşları arasındaki fark altı olduğuna göre ilk durumda binada bulunan kişilerin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi ilk durumda binada bulunan insanların yaşları toplamına B diyelim. Sonra şuna dikkat edelim. Kadınların erkeklerin yaşlarına E diyelim. iki E girdik. Kadınların yaşlarına K diyelim, her birine K girdi.
Binada bulunan yaşları dörtte bir oranında artıyorsa bu şu demek değil mi? Ben binanın yaşı burada dörtte bir oranında arttığı için, burada da beşte bir oranında arttığı için hem dört hem beş, bu yirmi B diyelim daha kolay olsun. yirmi B binanın içinde bulunanların yaşları toplamı. Ne kadar arttı? Hemen yazalım. dörtte bir oranında, yani beş B arttı. Peki beş B'yi arttıran kim? iki E artı K. Bunlar geldiği için diğerleri sabit duruyordu. Yaşları sabit değişmeyecek herhalde. Gelen insanlar sayesinde boy, e, yaşları beş B arttı. Yine aynı şekilde başlangıçta yirmi B kadar yaş toplamı var binada. Ve bunun bu sefer ikinci durumda ne oluyor? beşte bir oranında artıyor. Yani dört B'lik artış kimden kaynaklanıyor? üç kadının içeriye girmesinden, her birinin yaşları da aynı olduğu için üç K dedim. To-, son durumda böyle bir artış oldu. Artık aslında çoğu zaman matematikte kullandığımız durum. üç bilinmeyen var ama dert değil. Çünkü beş B ve dört B, dikkat et. Burada kadın ve erkeklerin yaşlarına odaklanırsak taraf tarafa böldüğün zaman zaten en azından B'den kurtulursun. Çünkü bilinmeyenlerden kurtulmamız lazım. Bazen taraf tarafa, bazen to- toplayarak çıkararak, bazen de bölerek. O zaman buradan yola çıktığımız zaman ne oldu? beş bölü dört eşittir iki E artı K bölü üç K. Yap içler dışları, on beş K eşittir sekiz E artı dört K. Buradan da on bir K eşittir sekiz E geldi. Şimdi birinin yaşına o zaman sekiz X diyelim. Öbürünün yaşına on bir X. Dikkat et, kadınla erkeğin arasındaki fark. O zaman büyük olan erkek çıktı. on bir X eksi sekiz X aralarındaki yaş farkı altı. Başlangıçta kim kimden büyük bilmiyorduk bak. İki insanın arasındaki yaş farkı altı. E hangimiz? Büyüğün hangisi olduğunu söylemediğim sürece orada, e, hemen sorunun başında atıyorum E eşittir K artı altı ya da K eşittir A artı altı diyemedim bak. Sorunun sonunda anladım ki erkek daha büyükmüş. Doğal olarak buradan da üç x eşittir altı geldi. X eşittir iki geldi. Bu sayede artık başlangıçta binada bulunan insanların yaş toplamı kaçtı? yirmi B idi. Hemen şimdi nereden yararlanarak bulacağım? Misal kadınların yaşları ya da erkeklerin yaşlarını kullan. Mesela sadece üç K'dan yararlanalım. Artık ben bir kadının yaşının ne olduğunu öğrendim. sekiz x. Ve buradan da x'in iki olduğunu öğrendim. O zaman buradan ne oldu? on altı. Haliyle buradan yola çıkarak artık üç K'nın üç çarpı on altıdan kırk sekiz olduğunu, kırk sekiz eşittir dört B olduğu için B'nin on iki olduğunu, yaş toplamı başlangıçta binadakilerin yirmi B olduğu için yirmi çarpı on ikiden iki yüz kırk olduğunu gördüm. C şıkkı.
İçerisinde boyları ağırlıkları ile doğru orantılı olan dört yüz gramlık yoğurt ve altı yüz gramlık bal kutularının yerleştirdiği zemine paralel rafları olan buzdolabı aşağıda gösterilmiştir. O zaman bir kere şöyle, e, altı yüzün dört yüz oranı ne? üç bölü iki. Ben bal kutusuna e, gidip alt üç K dersem diğeri neydi? Yoğurt. Yoğurt kutusuna da ne derim? Oradaki boyuna dört K derim. Yoğurdun da e, şu yukarıya doğru uzaklığı on. Dolayısıyla toplam raf uzunluğu bak hem altı artı üç K eşit hem pardon düzeltiyorum altının dört oranı üç bölü iki hem de on artı iki K eşit. Ve bu sayede ne oldu bak K eşittir dört geldi. Demek ki raf uzunluğu yerine yazarsak bir tanesinde on artı sekizden raf uzunluğu on sekiz. Raf uzunluğu on sekiz ise birinci rafın uzunluğu ikinci rafın iki bölü beşi. O zaman artık buradan sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? yedi nokta iki birinci rafın uzunluğu yazdım. Sonra ne demiş? Ee, üçüncü rafın yüksekliği de birinci rafın yüksekliğinin yarısı oldu. üç nokta altı C şıkkı geldi. Depolama alanının üç bölü beşi dolu olan bir hafıza kartındaki tüm dosyalar depolama alanının on bir gigabaytı dolu olan başka bir hafıza kartına yüklenince yeni hafıza kartının bir bölü dördü boş kalmıştır. Başlangıçtaki hafıza kartının kapasitesi sonradan yüklenen hafıza kartının kapasitesinin yedi bölü onuna eşittir. Buna göre bu iki hafıza kartının depolama alanlarının farkının pozitif değeri kaç gigabayttır? Evet. Şimdi, şimdi soruda şöyle bir bilgi var. Tamamını okumak önemli tabii problemlerin. Hafıza kartının kapasitesinin yedi bölü onuna eşit başlangıçtaki hafıza kartımız. O zaman burada e, kesirlerle uğraşmamak için şunu yapacağım. Bak hep söylüyorum ya, normal x, y, z diyebilirsin. Ama ben başlangıçta işin içine on da girdiği için yüzde gibi düşünelim. yüz x diyeyim, tamam mı? yüz x yeni hafıza kartının deposu. Eskisine de bunun yedi bölü on olduğu için yetmiş x diyeyim. Şimdi bunun ne kadarı dolu eskisinin? üç bölü beş. üç bölü beşi ne yapıyor? on dört çarpı üçten kırk iki x yapıyor. Buradaki tüm dosyaları alıyorum. İçinde ne demiş? İçinde on bir gigabayt olan yeni hafıza kartına ekliyorum ve ne kadarı boş kalıyor? bir bölü dördü. bir bölü dördü ne yapar yüz x'in? Tabii ki yirmi beş yapar. yüz x çarpı bir bölü dört yirmi beş. yirmi beşi boşsa ne kadarı dolu yapar? yetmiş beş x. Gördüğün gibi kırk iki eksi ekledim.
Sonra içinde on bir gigabayt vardı ve bu ikisi birleşince yeni hafıza kartında doluluk yetmiş beş x oldu. Buradan da on bir eşittir yetmiş beş eksi kırk ikiden otuz üç x yaptı. X de neymiş? bir bölü üçmüş. Soru bizden ne istiyor? Bu iki hafıza kartının depolama alanlarının farkının pozitif değeri. Birisinin depolama alanı yüz x, öbürününki yetmiş x, aradaki fark otuz x. otuz çarpı bir bölü üçten etti sana on, C şıkkı geldi. Bir post cihazı her kullanımında içerisindeki rulo kağıdın bir bölü yüz yirmisine fatura yazdıracak biçimde standart ayarda kullanılmaktadır. Tam bir rulo kağıt takılıp bir süre kullanıldıktan sonra cihazın ayarı her kullanımda tam rulo kağıdın bir bölü doksanına fatura yazdıracak biçimde ayarlanmaktadır. Yapılan bu iki ayarda cihaz yirmi beş defa kullanıldığında tam rulo kağıdın bir bölü dördü bitmiştir. Şimdi soruda doksan, yüz yirmi var ya, biz en iyisi bunu biraz büyütelim. Diyelim ki benden oran istedi, daha doğrusu benden sayı istiyor ama rulonun uzunluğuna dair bir sayı istemiyor. Atıyorum rulo kaç birim uzunluğundadır demiyor. O zaman biz yüz yirmi doksan şöyle diyelim. üç yüz altmış x de diyebilirsin ama üç yüz altmış birim olsun boyu. Hiç problem değil. İstersen yedi yüz yirmi de, istersen sadece x de, dert değil. Neyle ilgileneceğiz çünkü burada? Şu sayıyla. yirmi beşin içindeki sayılar önemli. Bu önemli değil. O zaman başlayalım. üç yüz altmış birim uzunluğunda olsun. Haliyle ne olacak? Sen ilk ayarda kullandığında yüz yirmide biri ne yapar yüz yirmide biri üç yüz altmışın üç. Demek ki her seferde üç birim uzunluğunda bundan bir azalış olacak. İkinci ayarda kullandığımız zaman üç yüz altmış sayfanın bir bölü doksanına karşılık geldiğine göre üç yüz altmışın doksanda biri ne yapıyor? dört yapıyor. O zaman ikinci ayarda kullanırken dört birim uzunluğunda azalacak. Bakalım şimdi durumumuza. Ee, kaç defa kullanıyoruz ilk ayarı bilmiyorum. X defa olsun. Kaç defa kullanıyoruz ikinci ayarı bilmiyoruz. Y olsun. Yapıyorum. X artı Y eşittir yirmi beş birim. yirmi beş tane pardon. Sonrasında her seferinde üç birim kısalttığı için üç x. Burası da her seferinde dört birim çıkardığı için dört y. Ve toplam çıkan boy ne? Rulo kağıdın dörtte biri. üç yüz altmışın dörtte biri ne yapar? doksan. Demek ki bunların toplam boyu doksanmış. İşte bak böylece iki bilinmeyenli denklem oldu. Ne isteniyor? Başlangıçtaki ayar. O zaman şurayı eksi dört ile çarpayım. Eksi x eşittir. Eksi yüz, eksi artı doksandan eksi on yani x olmuş. İşte bu şekilde soruyu hallettik. D şıkkı.
Günlere ait test sayıları üç, dört ve altı ile doğru orantılıdır. Her güne ait matematik dersindeki test sayısı birbirine eşit. Günlerin birindeki matematik test sayısı o gündeki tüm testlerin sayısına oranı bir bölü iki. Başka bir gündeki bu oran bir bölü üçtür. Buna göre Alper'in matematik dersine ait toplam kaç testi vardır? Evet, şimdi bir kere üç K, dört K, altı K diyelim orantılı demiş. on, e, buradan ne oldu? altı, dört, on, on üç K. on üç K kaça eşit? yetmiş sekiz test ödevine eşit. K buradan ne olacak? altı. O zaman demek ki on sekiz, yirmi dört, otuz altı. Birinci gün, ikinci gün çözdüğü, çözmesi gereken test sayısı. Her gün ne ait matematik test sayısı birbirine eşit. Atıyorum x, x, x diyelim. Günlerin birindeki matematik testi o sayının, e, test sayısı o gündeki tüm testlerin sayısına oranı bir bölü iki. Birisinde de oran bir bölü üç. O zaman ne olması lazım? Herhangi bir tanesindekinin yarısı ve herhangi bir tanesindekinin üçte biri birbirine eşit olmalı. Çünkü sonuçta hepsinde x kadar matematik testi çözüyorum. Birinin yarısı diğerinin üçte birine eşit olan hangisi var? İşte bu. yirmi dördün yarısı gerçekten on iki. otuz altının üçte biri on iki. Gördün mü? Olay bu. Buna dikkat etmek lazım. Bu yüzden yirmi dört ve otuz altı kullanışlı olan, yarısı ve üçte biri aynı olan sayılarımızdı. Bunu fark etmek önemliydi. Geri kalan zaten artık ekstra bir durum olmadı. üç günde matematik test sayısı toplamda otuz altı oldu. B şıkkı oldu.